Phnom Penh'den selamlar. Bugün buradaki ikinci günümüz. Dün otobüsle Sihanoukville'den geldik ve artık yani günlerdir Asya kahvaltısı, Asya kahvaltısı birazcık yorulduk açıkçası ve Amerikan mı Avrupa mı her ne kahvaltısıysa şu an <laughs> medeniyet kahvaltısı yapıyoruz.
Dün akşam geldik biz otobüste, hemen night market'e gittik. Orada da tipik buranın yemeklerinden yedik ve artık ben dedim ki Didem'e ya bana gına geldi.
Bir süre karidessiz bir şey yemek istedik.
Evet, karidessiz, seafoodsuz bir şeyler, şöyle bir kahvaltı söyledik işte kendimize. Her yiyeceğin yanına da böyle içecek getiriyorlarmış. Dışarıda da hatta gördük bazı restoranlarda yiyeceğin yanına içecek bedava diye yazıyordu. Burada herhalde konsept öyle. Şu anda otelimizin manzarası bu şekilde. Tonle Sap Nehri'ydi değil mi burası?
Evet ve geceleri çok güzel, ışıl ışıl. Bu akşam da tekne turuna çıkacağız.
Aynen. İlerideki teknelerden birini kiralayacağız. Turistlere 5 dolarmış. Ondan sonra buraları gezeceğiz. Bugün iki tane yere gideceğiz.
Açıkçası Phnom Penh başkent olmasına rağmen çok fazla gezecek yer yok. Buranın üzücü bir tarihi var. O yüzden daha çok böyle Killing Field gibi toplu katliamların olduğu, iç savaş sırasındaki soykırımın yapıldığı yerleri falan gezeceğiz.
Soykırımın yapıldığı yerler.
Aynen. Onun dışında çok fazla gezecek yeri yok.
Bir de buraya gelecekler için öncesinde bir film tavsiyesi yapalım. Senin sayende izlemiştik biliyorsun.
Onu ekleyelim buraya bir yerlere. Buraya gelmeden önce eğer Kamboçya'yı ziyaret etme gibi planınız varsa aslında çok güzel birkaç tane film önerisi var. Ben gelmeden önce bir tanesini Faruk'a izlettim. Benim yıllar önce izlediğim bir filmdi. First They Killed My Father. Önce babamı öldürdüler diye. Orada iç savaşın o acı yüzünü görebilirsiniz. Bizim de aslında Phnom Penh'e gelmemizdeki en büyük etken bu oldu.
Ya gerçekten şurada 30 sene, 35 sene önceki olayları çok güzel anlatmış film. Burada da bugün gerçek yüzünü göreceğiz. Yorumlardan gördüğüm kadarıyla bayağı etkileyici bir yermiş. Yani insanlar duygusal manada. Bakalım oralara gideceğiz. Burada ulaşımı Grab'le yapıyoruz. Oldukça iyi. Tuk-tuk'la ve taksiyle gerçekleştiriyoruz. Tüm uzak doğu seyahatimizde olduğu gibi. Biz şimdi kahvaltımızı edelim.
Hadi artık soğuyor.
Ardından geziye devam edelim. Kahvaltımızı ettik, karnımızı doyurduk. Şimdi müzelere gideceğiz. Grab'ten bir tuk-tuk çağırdık. Ama öncesinde bir buradaki tuktuklara bir soralım bakalım ne kadar götürüyor diye. Yaklaşık 5 dolar daha fazlaya geliyor Grab uygulamasına göre. O yüzden Grab'ten söyledik.
Sizi her yerde bir tuk tuk bekliyor olacak Kamboçya'da, Phnom Penh'de ve birazcık da rahatsız ediciler. Sürekli tuk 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 falan. Dün biz mesela akşam exchange yeri ararken ta oradan duydular, exchange mi lazım diyorlar.
Aynen.
Yani böyle değişikler bayağı.
Yani manuel exchange falan yapıyorlar böyle portable. Bayağı burada taşını sıkıp suyunu çıkartıyorlar.
O yüzden bence en mantıklısı Grab kullanmak. Diğer türlü ne kadar kazıklarıma bakıyorlar.
Aynen öyle. Hadi bakalım biz gidelim şimdi. Şu an çağırdığımız tuk tuk geldi ve gidiyoruz. Yaklaşık 40 dakika boyunca gideceğiz ve 5 dolar gibi bir fiyata Killing Field diye bir müze var. Oraya gidiyoruz.
Şimdi Killing Field'e geldik. Burası iç savaş sırasında insanların katledildiği bölge. İngilizce audio ile beraber girişe kişi başı 6 dolar verdik.
Evet, biz aslında yorumlarda 5 dolar giriş ve 5 dolar da İngilizce audio diye görmüştük ama bilmiyorum, belki de değişmiş olabilir.
Evet.
6 6 12 verdik. Kulaklıklarımızı da aldık. İngilizce destekli bir şekilde şu anda içeriye gireceğiz. Bir de elinde bir menü verdiler, kağıt.
Evet. Bir liste verdiler. Kırmızıyla olanlar kısıtlı vakti olanlar içinmiş. Ama bizim şu an aynen bir kısıtladığımız vaktimiz yok.
Evet, o da güzel olmuş.
O yüzden bir numaradan başlayıp ülkenin acı tarihinde bir gezintiye çıkacağız.
Evet, yaklaşık 40 dakikalık bir tuk tuk gezintisinden sonra artık burayı gezelim. Şu an bu Killing Field olan alanı geziyoruz ve bu İngilizce tercüme sayesinde bayağı bir işimize yaradı. Anlatılanlar gerçekten bayağı acıklı. İnsanlık tarihinde böyle birçok farklı bölgede, coğrafyada bu tarz ve benzeri şeyler yaşanmış. Tabii yakın zamanlardan bir tanesi de 75-79 yıllarında yaşanan bu Kamboçya katliamı. Burada dinlediğiniz zaman gerçekten tüyler ürpertici yaşamlar ve hayatlar meydana gelmiş. Hatta son bulmuş, öyle söyleyeyim. Zaten anlatan kişi de bize şu an dinletiyi veren kişi de o zaman bunları yaşamış ve kaçmış olan bir kişi. Ailesinden ayrılmış, tek başına kalmış bir kişi. Buraya geldiğinizde mutlaka İngilizce audio destekli almanızı tavsiye ederim. Burayı gezmeye devam ettikçe insan her bölgede daha da böyle şaşıracağı hikayeler dinliyor. Mesela buranın en büyük acıklı yerlerinden birisi de burası. Bu gördüğünüz ağaç ve şu bölge. Zaten görmüş olduğunuz bu bileklikler de burada bulunan ölülerin adına bir hatıra olarak bırakılmış. Bu ağacın anlamı ölüm ağacı adını vermişler. Çünkü burada bir çiftçi tesadüfen insan vücutları bulmuş çalışırken ve bir bakıyorlar ki 100'den fazla kadın ve çocuk cesedi var burada. Çıplak halde, birbirlerine sarılmış halde. Bu ağaca niye ölüm ağacı adını vermişler? Çünkü çocukları burada kafalarını ağaca vura vura öldürmüşler. Zaten anlatımlar sırasında diyor ki biz Kamboçyalılar Kamboçyalıları öldürdük. Tabii ki bunu yapan paranoyak bir lider. Onun etrafında ilerleyen birçok yandaş buradaki bu acıklı anın yapılmasında ve yaşanmasına sebep olmuş. Tabii şimdi insanlar eminim ki bayağı bir pişman bu durumdan ötürü ama yaşananlar bir daha geri gelmiyor maalesef. Dolayısıyla burası da bir utanç olaraktan dünya tarihine adını yazdırmış.
Burası da Magic Tree adı verilmiş. Yani sihirli ağaç ama burada herhangi bir sihir yaşanmamış. Tam tersine burasının acıklı bir hikayesi var. Çünkü bu ağaç ileride katledilen insanların çığlıklarını baskılamak için kullanılan, hoparlör asılan bir ağaç. Yani o amaçla kullanılmış. Aslında herhangi bir sihir yok. Tam tersi burada acıları bastırmak için kullanılmış bir ağaç görüyoruz.
Şimdi turu bitirdik. Özellikle bu verdikleri guidance, rehber çok yararlı oldu. Yaklaşık 1,5 saat falan sürdü. Ben bu turdaki her maddeyi tek tek okuyarak gezdiğim halde 1,5 saat sürdü.
Evet, yani ben bazı alt bölümlere bakmadım. O yüzden belli bir bölümünü Didem'le ayrı gezdik. Ama burada gerçekten bir rehber almazsanız kesinlikle bir şey anlamazsınız. Mutlaka tavsiye ederiz.
Uzun lafın kısası burası Kamboçya'yı kendi tarımsal özgürlüğü olan sosyalist bir ülke haline getirmeye çalışan Pol Pot liderliğinde bir sosyal direnişin 2 milyondan fazla insanı öldürdüğü ve halkının yarısını katlettiği, bunun içerisinde eğitim ve sosyoekonomik durumu iyi olan insanların olduğu ve ülkeyi kana kara bir yasa boğduğu bir hikayeyi anlatıyor. Maalesef ki gerçek bir hikaye.
Evet, gerçek ve acıklı bir hikaye şu an dünyanın birçok bölgesinde olduğu gibi umarız son olur. Buraya geldiğinizde mutlaka uğramanızı tavsiye ederiz.
Ve unutmayın ki eğitim şart.